Atatürk'ün Ankara'ya gelişi nedeniyle Çankaya Köşkü'nde yapılan törende Cumhurbaşkanı Demirel'e Ankaralı Seymenler tarafından Başseymen unvanı verildi. Tarihi Seymen kıyafeti hediye edilen Demirel duygularını şöyle dile getirdi.
Çok teşekkür ederim. Çok çok memnun oldum. Bu benim için bir gurur vesikasıdır. Ben Kırkpınar'da ağalar ağası, daha sonra esnaf teşekküllerince de ustaların ustası, şimdi de Seymenbaşı oldum.
Devlet Bakanı Ali Şevki Erek, yaşanan devalüasyon şoku ile ilgili basın toplantısında ilginç bir tablo sergiledi ve sorulara yanıtları da dahil bütün konuşması boyunca bir kez bile devalüasyon sözcüğünü kullanmadı. Erek, daha çok serbest piyasa ekonomisinin ilkelerine yer verdiği konuşmasında devalüasyon yerine doğal oluşum ve kur ayarlaması sözcüklerini tercih etti. Konuşmasına kendisinin hükümetin aldığı tedbirlerin deklaresi görevi verildiğini söyleyerek başlayan Erek, ekonomik hareketlilik olarak adlandırdığı son gelişmelerin nedeninin döviz sorunu olmadığının da ısrarla altını çizdi.
Olayımız bir döviz meselesi değildir. Bir döviz sıkıntısı da değildir. Olay, adına ne derseniz deyiniz, ekonomik hareketlilik, ekonominin reel verilerinin bir kısım sonuçlara veya oluşuma uzlaşmasının temelinde yatan Türkiye Cumhuriyeti'nin yıllar ve yıllar birikmiş kamu açıkları sorunudur.
Reel politikanın oluşturduğu platform neyse biz onun arkasında olmak zorundayız diyen Erek, ilkelere öylesine girdi ki sonunda gazeteciler acaba daha somut konuşabilir misiniz diyerek araya girmek zorunda kaldılar.
Biz sorumlu olarak spekülatif, kaygan, belirsizlikle malul bir kısım sübjektif, sujenerik emellere dayalı sinyaller yerine oturmuş gerçekçi, reel sinyallerin değerlendirilmesinden yanayız. Vallahi açayım onu, soru sualde açalım. Ay ay.
Türkiye Kalp Vakfı yetkilileri bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Şeref Kapısı girişinde oluşturulan bölümde Almanya tarafından geliştirilen ve iki dakikada sonuç veren bir cihazla isteyen milletvekillerinin kolesterol düzeylerini ölçmeye başladı. Ölçümler sonucunda belirlenen kolesterol düzeyleri kartlara yazılarak anında milletvekillerine bildiriliyor. Milletvekillerinin kolesterol ölçümlerine ilgi gösterdiği gözlendi. Kolesterol taramasından geçirilen milletvekillerinin genellikle arzu edilen seviyenin üzerinde olduğu saptandığını bildiren yetkililer, milletvekillerinin önemli bir risk grubunu oluşturduğunu söylediler. Kolesterol taramasına Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk da katıldı. Kontrol sonunda kolesterolünün iki yüz yedi çıkması üzerine Cindoruk çok iyi, Amerika'da yapılan ölçümde de iyi çıkmıştı. Demek ki sağlığımız yerinde dedi.
Esat Kıratlıoğlu'nun bugün D Y P Genel Merkezi'nde düzenleyeceği basın toplantısının pazar gününe rastlaması nedeniyle gündem sıkıntısı çeken gazeteciler de oldukça ilgiliydi. Ancak daha toplantının başlamasından birkaç dakika geçmişti ki birdenbire elektrikler kesildi. Hazırlıksız yakalanan D Y P'liler ne yapacaklarını şaşırmışken imdada Esat Kıratlıoğlu'nun talimatı yetişti.
Ya oğlum şey yok mu bir ne derler ona, lüks lambası gibi falan bir şey? He?
Toplantıda söyleyeceği şeyler basın toplantısı metni haline getirilmişti ve gazetecilere teker teker dağıtıldı. Ancak bu defada basın mensupları önlerindeki metni okuyamayınca çareyi ceplerinden çıkardıkları çakmakların ışığında aradılar. Tabii ortaya ilginç görüntüler çıktı. Her şeye rağmen basın toplantısını tamamlamakta kararlı görünen Esat Kıratlıoğlu'na gazeteciler TEK'in özelleştirilmesi bir an önce yapılsa iyi olur esprisini yaptılar.
Kadınların çoğu yaşlanmayla birlikte oluşmaya başlayan cilt kırışıklıklarını üzüntüyle karşılar. Bugüne değin kırışıklıkları yok etmede en etkin yol olarak bilinen estetik ameliyatlarına alternatif olarak yepyeni bir yöntem geliştirildi. Her yaşta ve her tipteki cilde uygulanabilen bu yöntemle hanımlar ağrısızı hissetmedikleri gibi tedaviden çıkıp kokteyle katılabilecek kadar da düzgün bir cilde sahip oluyorlar. Türkiye'de ilk defa iki ay önce Dibitron adı verilen cihazın gelmesiyle uygulanmaya başlayan ve on seanstan oluşan tedaviye katılanlar ilk seanstan itibaren ciltlerindeki gençleşmeyi fark ettiklerini söylüyorlar. Tedavi sırasında alın, yanak ve boyun kısmı cihazın parçalarıyla kapatılıyor. İç kısımdaki iletken lastik elektrotların ciltte yarattığı kasılımlar kasları güçlendirerek cildin gerilmesini sağlıyor.
Buna giremeyenler, silikon implant taşıyanlar, kalp pili taşıyanlar, yüksek astımı olanlar, ağızda diş düzeltici, protez demiyorum, diş düzeltici mekanizmalar taşıyanlar, yüksek tansiyonu olanlar e, ve sara hastalığı bulunanlar, artı sakallı erkekler giremiyor.
Öyle mi? Niye o?
Evet. E, onun sebebi e, kılların e, elektrik akımının elektrik akımının geçirgenliğini azalttığından dolayı.
Erkekler de geliyorlar mı?
Evet.